Merhaba, yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş Salı güncel döviz kurları ile sizlerleyiz. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almakta fayda var. Gelelim güncel döviz fiyatlarına. Amerikan doları alış otuz altı lira kırk kuruş, satış otuz altı lira elli altı kuruş. Euro alış otuz sekiz lira sıfır bir kuruş, satış otuz sekiz lira yirmi dokuz kuruş. İsviçre frangı alış kırk lira yirmi kuruş, satış kırk lira altmış dokuz kuruş. İngiliz sterlini alış kırk beş lira yetmiş iki kuruş, satış kırk altı lira yirmi yedi kuruş. Suudi Arabistan riyali alış dokuz lira yetmiş kuruş, satış dokuz lira seksen bir kuruş. Avustralya doları alış yirmi iki lira altmış dokuz kuruş, satış yirmi üç lira yirmi iki kuruş. Kanada doları alış yirmi beş lira yirmi yedi kuruş, satış yirmi beş lira altmış dokuz kuruş. Rus rublesi alış sıfır lira otuz yedi kuruş, satış sıfır lira kırk dört kuruş. Azerbaycan manatı alış yirmi lira yirmi üç kuruş, satış yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Çin yuanı alış dört lira elli yedi kuruş, satış beş lira kırk altı kuruş. Romanya leyi alış altı lira doksan altı kuruş, satış sekiz lira on sekiz kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış dokuz lira otuz iki kuruş, satış on lira kırk beş kuruş. Bulgar levası alış on sekiz lira altmış bir kuruş, satış yirmi lira yirmi kuruş. Kuweyt dinarı alış yüz on üç lira yirmi dokuz kuruş, satış yüz yirmi lira doksan altı kuruş. Her gün döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içeriklerimizi takip etmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.